OSMANİYE'DE 82 yaşında bir adamın şizofreni hastası bir oğlu vardı. İddiaya göre o evlat önce babasını dövdü, sonra evini ateşe verdi.
82 yaşında benim babamı ağzım burnu kırdı ya bu adam. Jandarma götürdü, ifadesini aldı, geri bıraktı.
İddiaya göre babasını dövdü, yetmedi, evi ateşe verdi. Hasta oğlunun yaptıkları canına tak etti.
Devlet bize bırakmasın. Bizi öldürüp de ondan sonra mı tutacak bunu?
Burası Osmaniye Tehçi Köyü. İddiaya göre 82 yaşındaki yaşlı adamın 34 yaşındaki şizofreni hastası oğlu evlerini ateşe verdi, bu hale getirdi. Yaşlı çift sokakta kaldı.
Şu anda da çok büyük yardıma ihtiyacımız var.
Ama yardımdan önce asıl istekleri şizofren oğullarının rehabilitasyon merkezine alınması.